<clears throat> Herkese merhabalar, ben Murat. İstanbul'da yaşıyorum. Ek iş olarak da taksicilik yapıyorum. Ek iş olarak yapıyorum dediğimde direkt şunu soruyorlar. Belgeler var mı? Belgeler tabii ki de var. Olmak zorunda. Çünkü belgeniz olmaz ise cezası var. Araç bağlanıyor. Artı bir de maddi olarak bir ceza ödüyorsunuz. Hani bunun için gerek yok yani belgesiz çalışmaya. Ek iş de olsa belgeyi alıyorsunuz. Belge ortalama 1200-1300 lira civarında bir maliyetle size geliyor. Belge dediğim kart, yani kimlik kartı veriyorlar. Şey gibi, hani sürücü kartı gibi düşünün. Yani ortalama 2 gün gibi bir sürede bütün işlemleri bitirebiliyorsunuz. Ondan sonra size bir kağıt veriyorlar. Kağıttan sonra kimliğin gelmesi 2 ay kadar buluyor ama siz o kağıtla veya hani kağıtla bile değil, verilen ID numarasıyla, yani kimlik numarasıyla çalışabiliyorsunuz. Hani bir çevirmeye falan takıldığınızda o belgeye, yani o numarayı vererek çevirmelerden hani şey kurtulabiliyorsunuz, hani sıkıntı olmuyor. Ek iş yapmak isteyenler için yani önerebileceğim bir iş ama hani meslek olarak yapılır mı orası biraz soru işareti. Çünkü insanları gerçekten çok yıpratan bir iş. Trafiği ayrı yandan, sıcağı ayrı yandan. Yani şu an mesela aracın içi sıcacık ve ben camları kapattım size <laughs> video çekebilmek için. Onun haricinde bir de şöyle bir sorun var. Genel olarak söylüyorum. Bu işi yaparken ben uygulamaları kullanıyorum ağırlıklı olarak. Hani çünkü sokak sokak gezip müşteri aramaktansa hazır müşteriye gidiyorum. Yani bunu yaparken de ne oluyor? Atıyorum X bir sokaktan geçiyorum veya caddeden. Ben müşteriye gidiyorum aslında. Sokaktan geçenler bana el kaldırıyor. Ben almıyorum. Bu sefer de arkadan kulağımız çınlıyor. Yediğimiz küfürler, hakaretler, işte Arap taşıyorsunuz, zengini kovalıyorsunuz, müşteri seçiyorsunuz. En azından benim için hiçbir alakası yok. Çünkü ben 3 arka sokaktaki müşteriye gidiyorum aslında. Yani uygulama üzerinden yönlendirildim. Oraya gidiyorum. Uygulama gibi bir veli nimet varken ben neden sokak sokak gezip müşteri alayım, arayayım yani. Ki yani şöyle de bir şey var. Uygulama müşteri yokken tabii ki de el kaldırana duruyorum. Hani bunun şeyi bu. Ama hani uygulamadan müşteri aldığımda da iptal etmiyorum. Çünkü orada da bir puanım var, iptal oranım var. Yani bu sefer de oradan müşteri alamıyorum. Yani bu sefer de dediğim gibi arkadan basıyorlar kalayı, küfürü, işte hakaretler, arabanın önüne atlayanlar, camı açıp küfür edenler, kapıya vuranlar. Yani Siz de uygulama kullanın. Yani başka bir şey diyemiyorum. Siz de uygulama kullanın. Böyle bir sıkıntı yaşamayın. Yani Mecidiyeköy, işte İstanbul'un merkezi noktaları için söylüyorum. Mecidiyeköy, Şişli, Ataşehir, hani bu bölgelerde tamam uygulamalar da çok bir işe yaramıyor. Çünkü gerçekten çok kalabalık bir nüfus var ve taksi yetersiz kalıyor belli bir yerden sonra. Bir de tam değişim saatlerine falan denk geliyor. İyice karışıyor. Zaten trafiği hak getire. Onu hiç saymıyorum bile. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Yani yolcu varken video çekme taraftarı pek değilim. Sonradan başıma iş almamak adına. Ama elimden geldiğince size gün içinde böyle videolar çekerek yardımcı olma, yani soru cevaplamaya, işte bilgi vermeye, biraz da goy goy yapmaya çalışacağım. Hadi görüşürüz. Evet, yine İstanbul trafiğinde mahsur kaldık. Neredeyiz şu anda konum olarak? Tam Forum İstanbul'un oradayım. İstanbul'u bilenler için söylüyorum. En son ne diyorduk? Yolcuların onları almadığımız zaman bize gösterdiği tepkilerden bahsediyordum. Yani haklılar tabii ama emin olun hani uygulama oluyor, işte uygulamadan yolcuya gidiyoruz. O an çalışmıyor olabiliyoruz, başımız ağrıyor olabiliyor. Yani hani kendim için söylüyorum ben tabii bunları. Gerçekten almak istemeyip almayan da var, turist kovalayan da var. Yani almayan da var yani. Gerçekten görüp de almayan da var. Ama ben onlardan birisi değilim. Yine de ben küfür yiyorum. İşte hani benim yükseldiğim noktalardan birisi de bu. Hani beddua ediyorlar ya, camı açıyor, bakıyorum. Cama geliyor, bakıyorum, beddua ediyor. Ya çalışmıyorum ki ben o an. Ben gelip sana sormadım ki hani nereye gidiyorsun diye. Sen geliyorsun, ben duruyorum böyle trafikte. Cam açık gelip bana soruyorsun. Ben çalışmıyorum şu an dediğim zaman da bana küfür ediyorsun. Yani yapmayın bunları. Gerçekten sinir bozuyor. Biz de insanız. Yapmayın yani. Ben ek iş olarak yaptığım halde bu kadar sinirim bozuluyorsa gerçek insan, yani gerçekten sürekli sadece bu işi yapanları düşünemiyorum. Düşünmek bile istemiyorum yani. Kafayı yersin. Direkt karşıdan vurdu gerçekten. Tam cepheden vuruyor şu anda kolum. Yani gölge bir noktada göstereceğim size. İki kolum farklı renkte şu anda. Biri böyle durmaktan. Da güneş gerçekten yaktın beni yani. Gölge bir noktada unutmazsam göstereceğim. İki kolum farklı renkte. Görürsünüz zaten siz de. Anlarsınız renkten, renk tonundan. Şöyle göstereyim de güneşten belli olmuyor. Tüylerim biraz sararmış yani. Şimdi şeye soracak olanlar da var mesela. Taksicilik kolay mı? Şoförlüğümü yapabilir miyim? Taksicilikte şoförlük önemli bir şey tabii. Yani Şoförlüğünüzün iyi olması gerekiyor. Hani yokuşlarda, yağışlarda, her türlü şeye yeteneğinizin yani hani böyle tepkinizi verebilmeniz gerekiyor. İşte yokuş olur, yağış olur. O tarz şeyleri biraz yol bilginizin olması gerekiyor. Ama o şoförlükten ziyade daha önemli şeyler de var. Şoförlük tabii hani olayın %51'i. %51'i olmadan yapamazsınız ama %49'luk da bir kesim var. O da sabır. Kesinlikle sabır bu işte çok önemli. Soracaksınız zaten hani. Ben o yüzden siz sormadan söyleyeyim. Yorumlara gelecek diye düşünüyorum bu konuda. Tekrar söylüyorum, hani bu işi ek iş olarak düşünebilirsiniz ama meslek olarak yapacağım derseniz gerçekten çok büyük bir sabra ihtiyacınız var. Ya ben de hani biraz ruh yutmuş bir insanım. Çok kolay sinirlenen bir insan değilim. Hani duymam, geçer giderim. Hani umurumda da olmaz bazı şeyler. Ben bu ilk video olduğu için hani daha çok yolculuk babında değil, bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Hani bu iş nasıl oluyor, nasıl bitiyor falan diye böyle. Önümüzdeki videolarda biraz daha yolculuk ağırlıklı çekmeye yani olmasına gayret göstereceğim. Hani yolcularla ilgili çok video çekmek istemiyorum dediğim gibi sonradan başımız ağrıma ihtimali var. Ben böyle elimden geldiğince sohbet olarak hani yolculuklar arasındaki boşluklarda video çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Sormak istediğiniz soruları yorumlardan sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.